Kilis Lisesi'nin sevgili öğrencileri, çembersel harekette birkaç tane soru çözmemiz gerekecek. Önümüzdeki örnekle başlayalım. 3 metre yarıçaplı yörüngede V büyüklüğünde hızla düzgün çembersel hareket yapan X cisminin kinetik enerjisi 75 Joule'dür. Cisme uygulanan merkezcil kuvvet kaç Newton büyüklüğündedir? Bize merkezcil kuvveti soruyor. Merkezcil kuvvet M çarpı omega kare çarpı R olarak yazabiliyorduk. M'i bilmiyoruz, omega'yı bilmiyoruz, sadece R'yi biliyoruz. Şu verdiği 75 Joule'lük kinetik enerjiden acaba çıkartabilir miyiz? Bir bakalım. Kinetik enerji 1 bölü 2 M V kareydi. V omega çarpı R olarak çembersel harekette yazabiliriz. O zaman 75 Joule 1 bölü 2 M V yerine, hız yerine omega çarpı R yazacağım. Onun karesini yani. Omega kare çarpı R kare. 2'yi bu tarafa attığımızda 150 eşittir M omega kare çarpı R kare gelecek. Eğer her iki tarafı da R'ye bölersem merkezci kuvveti M omega kare çarpı R'yi elde etmiş olabilir miyim? Sanırım olacak. 150 bölü R'miz 3 demişti soruda. O zaman arkadaşlar burada M omega kare çarpı R'ye ulaşmış olacağım. Cevabımız 50 Newton olacaktır arkadaşlar. Bunu geçelim. K cismi yörüngede V büyüklüğünde hızla düzgün dairesel hareket yapmaktadır. 10 saniyede 2 tur attığına göre cismin sürati nedir? 10 saniyede 2 tur atıyorsa 10 saniyede 2 tur atıyorsa arkadaşlar bir turunu 5 saniyede yapar. O zaman periyodumuz 5 saniye diyebiliriz.
Cismin sürati. Sürat dediğimiz ya da hız dediğimiz omega çarpı R idi formülü. Omega'mızın açılımı 2pi bölü T çarpı R dedik. Omega'nın açılımı 2pi bölü T ya da 2pi F frekans diyebiliyorduk. Burada devam ettiğimizde 2 çarpı 3 pi yerine 3'ümüzü yazdık. Periyodumuz 5. R yarıçapımız da 5. Burada 5'ler birbirini götürürse cevabımız 6 metre bölü saniye kalacaktır. Şimdi ortalama ivmeyi sormuş. Periyodunu vermiş 3 saniye. Hızını vermiş 6 metre bölü saniye. Hız arkadaşlar sürat olarak eşitti ama yönü değiştiği için hız değişiyor diyorduk. Hızdaki değişim bize ivmeyi veriyordu arkadaşlar. İvme neydi? Hızdaki değişim bölü geçen süre arkadaşlar. Önce şu geçen bir süreyi bulalım. Periyodu 3 saniye ise, yani bir tam turunu 3 saniyede sağlıyorsa, 360 dereceyi 3 saniyede sağlıyorsa 120 dereceyi 1 saniyede tamamlayacaktır arkadaşlar. Zamanımız 1 saniye. Şimdi delta V'yi nasıl bulabiliriz? Delta V, V son eksi V ilk demektir. Burada ne yapabiliriz? V son dediğimiz V2, V ilk dediğimiz V1 bize delta V'yi verecektir. V2 şöyle aşağıya doğru 6 metre bölü saniye. V1 dediğimizde arkadaşlar eksi V1 olduğu için ters çevirip ucuna eklersem eğer, ters çevirip ucuna eklersek burada V1 eksi V1 6 metre bölü saniye. Şu da V2. Bundan sonra ne yapabiliriz? Bundan sonrası için arkadaşlar ikisinin arasındaki açıyı bulurken şu aradaki O noktasıyla yaptığı açıya bakalım. Orası arkadaşlar 120 ise buradaki açı da 120 olacak. Bu tarz sorularda en çok aradaki açıyı bulmakta zorlanırız. Aradaki açı arkadaşlar direkt O noktasını alabiliriz. O zaman buradan bileşke yani delta V ne gelir? Şunlar birbirine eşit. 6 6 İkizkenar üçgen 30 30 120 üçgeninde A A ise A kök 3 oluyordu. 6 6 ise burası 6 kök 3 olacaktır. Hemen formülümüzde uygulamasını yapalım tekrar. Delta V bölü delta T ivmeyi verecek. Delta V dediğimiz artık 6 kök 3. Geçen sürede 1 saniye olarak bulmuştuk. Cevabımız 6 kök 3 olacaktır arkadaşlar. Burada yeni bir sorumuz. M kütleli bir cisim 25 metre yarıçaplı yörüngede sabit süratle 5 dakika hareket ediyor. Cisim hareketi süresince 2 tur attığına göre hareketi süresince 2 tur atmışsa periyodunu bulabilir miyiz? 5 dakika hareket etmiş. Şöyle yapalım. 5 dakika 300 saniye değil mi? 300 saniyede 2 tur atarsa bir turunu 150 saniyede atar. Yani periyodumuz 150 saniye. Bizden ne istiyor? Cismin periyodu 150 saniyedir. Doğru diyoruz. Cismin çizgisel hızı 1 metre bölü saniyedir. Cismin çizgisel hızı. Çizgisel hızımız omega çarpı R'di. Omega yerine 2pi bölü T yazalım çarpı R. 2 çarpı pi'yi 3 almamız gerektiğini söylemiş. 3 bölü periyodumuz 150. Çarpı yarıçapımızı arkadaşlar 25 metre olarak vermişti. Yarıçapımız 25. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda 25'i 150'ye böldüğümüzde 6, 2 kere 3 6, alttaki 6 ile giderlerse çizgisel hızımız 1 metre bölü saniye kalacaktır. İkinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncülümüz cismin açısal hızı 1 bölü 25 radyandır diyor. Açısal hız Arkadaşlar dediği şurada yazdığımız aslında 2 pi bölü t. 2 çarpı pi yerine 3 yazalım. T yerine 150 yazdığımızda gerekli sadeleştirmeler yapıldığında 1 bölü 25 kalacaktır açısal hızımız. Üçüncü öncülümüz de böylelikle doğru olmuş oldu arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.